Selamlar arkadaşlar. Luna Classic piyasası, genel kripto piyasası, genel kripto üzerine konuşmaya çalışacağız sizlerle bu videoda. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretmeye çalışıyoruz. Abonelikleriniz, like'larınız bizler için değerli. Luna Classic fiyatlarının dört sıfır altmış bir bandına ilerlediğini görmenin yanı sıra da haftalık başlangıcın negatif değerlerde yaptığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi son dört saatlik üç mumun negatif olması, haftaya pozitif başlama, negatif başlamamız yatırımcıları korkutuyor diyebiliriz. Luna Classic kısmındaki gelişmeleri hızlı bir şekilde başlayacak olursak arkadaşlar, Do Kwon'un tutukluluk sürecinde hala devam ettiğini biliyoruz. Do Kwon'a yönelik bir gelişme bekleniyor ancak bunun etkisi tam anlamıyla hala yaşanmış değil ve bunun yanı sıra sekiz yüz milyonluk U S T Classic yakımının yakın bir zamanda yapılması planlanıyor arkadaşlar. Eğer bu ilk sekiz yüz milyonluk bir U S T Classic yakımı gerçekleştirdiği takdirde e, fiyatlara pozitif etkiler gelmesi bekleniyor. Bunun için de doğrudan bir ortam hazırlanıp hem Luna Classic'in hem de U S T Classic'in maksimum verim sağlaması amaçlanıyor arkadaşlar. Bu adımlar bizler için ciddi anlamda önemliyken genel gelişmelere baktığımızda piyasada fazlasıyla F U D haberin olduğunu biliyoruz. Bu F U D haberlere odaklanmamanız, geleceğe odaklanmanız gereken mister Diamond tarafından bir atılan tweet görebiliyoruz arkadaşlar. Fazlasıyla gündeme gelen bu F U D haberler tabii ki yatırımcıları, e, hem satış konusunda baskılıyor, fiyat manipülasyonu etkileri devam ettiğini görmemiz bizler için ciddi anlamda önemli olduğunu da belirtelim. Bunun yanı sıra Luna Classic'teki önemli isimlerden bir tanesi olan Alex'in yine bizler için önemli açıklamaları var. İkinci seferde doğrulayıcılar arasında biraz değişiklikler görmek cesaret verici, teşekkür ederim diyerekten açıklamalar varken yine de delegasyonlar şu anda görülenden daha çok büyük ölçüde gerçekleşmediği sürece Luna Classic yönetimi dışarıdan katkıda bulunanları çekemeyecek kadar bozulacak diyerekten bir makale paylaşımı bizlere paylaşılmış. Bu ciddi anlamda önemli arkadaşlar. Terra'nın altyapısı yapılması, Terrascan tarafından, Terra Classic tarafından bu altyapıların sağlanması, pozitif adımların atılması ki bizler için ne kadar değerli olduğunu şöyle açıklayayım sizlere. Bu adımı ile birlikte fiyat artışları geldiğinde sistemin, altyapının bunu tam anlamıyla karşılaşmadığı takdirde de fiyatların yeteri kadar yükselmemesi gündeme gelecektir. Bunun pozitif bir şekilde tamamlanması da bizlere pozitif etki yaratacaktır diyebiliriz. Genel kriptoya baktığımızda arkadaşlar tarih tekerrürden ibarettir diyerekten bir paylaşım yapılmış bizlere ve gördüğünüz gibi burada geçtiğimiz yıllarda gerçekleşen yükseliş ve boğa, e, yükselişinin ardından ne kadar, e, gördüğünüz gibi trend noktaları paylaşılmış ve bunun ardından da yükseliş geldiğini görmüşüz. E, buna benzer bir noktayı da arkadaşlar bizlere paylaşılmış olan nokta yukarıdaki grafik diyebiliriz. Benzer bir şekilde yine boğanın gelmesi beklenirken bizler için önemli olan birkaç olay var arkadaşlar. Özellikle iki bin yirmi dört yılının başları ile birlikte boğanın yavaş yavaş gelmesi bekleniyor diye söyleyebiliriz.
Bunun yanı sıra yirmi altı bin bantlarında seyreden Bitcoin fiyatlarında yine etkileyecek faktörlere tekrar tekrar değinmek istiyorum. A B D tarafından gelen veriler bizler için ciddi anlamda önemli ve bunun yanı sıra da A B D enflasyonu düşürmeye çalışan Fed'in de açıklamaları bizler için kritik olacaktır. Bunun yanında menkul kıymetler yönünde önemli çalışmalar yapan ve Bitcoin E F T yönünde önemli çalışmalar yapan S E C'in de açıklamaları, bunların doğrudan Bitcoin fiyatlarına etkisi olması bekleniliyor. Özellikle A B D verilerinden açıklanacak otuz bir Ağustos tarihlerinde yine e, önemli açıklamalar, veriler gelecek. Bunların da doğrudan fiyatlara etkisi olması bekleniliyor. Yine bu tarz son dakika gelişmeler için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Kanalımıza abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.